Işık. İlk başta sadece ışığı hatırlıyordum. Hayatım bir boşluktan ibaret gibiydi. Ne geçmişim ne de geleceğim konusunda bir fikrim vardı. Sonsuz bir savaşta devamlı ölmeye mahkum bir askerdim. Ama bütün bunlar beni gerçeğe hazırlamak içindi. Sadece gerçeğe. Zira daha asıl savaş henüz başlamamıştı. Savaşlarımdan en önemlisi buydu. Kim olduğumu hala bilmiyordum. Ama buradaki bir olay beni uyanışa ve zafere götürecekti.
Kimim ya da neyim? Neden savaşıyorum? Neden buradayım? Neyse ki hafızamla güçlerimi yeniden ele geçirmeme, en azından onları hatırlamama sebebiyet verecek biri vardı. Gardiyan. Merhameti ve acıması olmayan vahşi bir köpek sanki. Onun eziyetleri olmasaydı uyanışa doğru gidemezdim. Zira onun kırbaçları beynimi uyandıran bir şimşek yağmuru gibiydi.
Bir saattir dinleniyorsun. Şimdi yine kırbaç vakti. Sessiz kalmam beni deli ediyor. Kadın gibi çığlık atana kadar kırbaç sayısını arttıracağım.
Kırbaç üstüne kırbaç. Acı üstüne acı. Ama işte ben burada, bu zindanda bazı şeylerin farkına varmaya başladım. Birçok hatırayı ve geçmişimi anımsar gibi oldum.
İşte cellat. Ona bu ismi ben taktım. Çünkü onunla savaşamıyordum bile. Sanki sadece umutsuzca mücadele etmek ve ölmek için vardım dünyada. Tek bir emir sözcüğüyle bütün dağları taşları hazır ola geçirecekmiş gibi muazzam bir gücü vardı. Hep onunla savaştım ama ona hep yenildim. Nasıl yaptığını anlamadığım bir şeytanlıkla beni çakan şimşeklerle kilitliyordu sanki. Kıskıvrak ağa yakalanmış bir balık gibi. Artık onundum. Yok etmesi ve yeniden diriltebilmesi için. Yine cellat. Her zamanki gibi. Beni yine bulmuştu. Ama bu sefer bu kadar kolay teslim olmayacaktım. Beni kalleşçe yok edemeyecekti. Bu sefer savaşacaktım. Dayanabildiğim yere kadar.
İşte yine kaçınılmaz son. Bu seferki daha adil bir dövüştü. Ama sanki bir şeyler doğru değil gibiydi. Onunla savaşırken adeta etrafımdaki dünya değişiyor gibi geliyordu bana. Yine acımasız şimşeklerin esiri olmuştum. Tamamen kilitlenmiş ben. Yolunu kaybetmiş bir derviş gibi. Başımda da celladım. Kalabalık bir metropol. Bu sefer savaşımız buradaydı. Kalabalık da olsa buradan uzaklaşmam gerektiğini biliyordum. Cellat beni bütün şehirde aratıyordu. Adeta gücünün ve imkanlarının sınırı yoktu bu adamın. Ama bu sefer daha avantajlıydım. Sadece ikimizin olduğu bir orman değildi burası. Bu sefer kolay teslim olmayacaktım.
Tüm bu olanlar bitmek bilmeyen korkunç bir kabus gibiydi. Öldüğünüzde bile uyanamadığınız, en korkunç acıları çektiğinizde bile kurtulamadığınız bir kabus, bir illet. Sanki kendi hayal dünyamın kölesi olmuştum. Her yerde savaştım girdabın celladıyla. Denizlerin hırçın dalgalarında, uzayın o sonsuz karanlığında ve alevlerin en yüksek olduğu dehlizlerde. Ama onu öldürmenin hiçbir yolu yoktu. Her defasında tam onu yok edecekken bir şekilde etrafı değiştirebiliyor, beni felç edebiliyordu.
Belki de buradan kurtulmanın yolu celladı yok etmektir diye düşünüyordum. Ama onun sahip olduğu bu muazzam gücün kaynağını keşfetmeden, aynı haklara sahip olmadan sanırım bu uzak bir hayaldi. Belki de güçler sadece onda değildir, çevremizdedir. Fakat onu elde etmek için ilk defa mutlak bir konsantrasyon gerekiyordur diye düşündüm. Sonra belki anlık bir korku, belki de ilahi bir dokunuş ya da ne olduğu bilinmez bir dürtüyle bir şekilde konsantre oldum ve mutlak ölümden kurtulmak için isteyebileceğim tek bir şeye odaklandım. Bir tünele. Tabii kendi tünelimden çıktığımda kötü bir sürprizle karşılaştım. Cellat yine beni bekliyordu. Ama önemi yoktu. Yakında evrenin kuralları eşitlenecekti.
Bu sefer daha dikkatli olmalıydım. Eğer yeteri kadar konsantre olamazsam güçlerimi kullanamazdım. İşte cellatla bir dövüş daha. Ama bu sefer farklı olacaktı.
Bu sefer değil. Bu sefer değil. Artık gücümüz eşitti. Vakit, intikam vaktiydi. Zafer benimdi. Sonunda zafer benimdi. Artık hatırlıyordum. Kim olduğumu, ne yaptığımı, başımıza neler geldiğini. Hepsini hatırlıyordum. Zamanın başlangıcından önce dünyamız bizim yuvamızdı. Pek mağrur bir ırktık. Göğe ulaşan binalarımız, göğü yaran taşıtlarımız vardı. Gökyüzüne adeta tapardık. Uçsuz bucaksız şehirlerimizden tek bir ışık çıkmazdı geceliğin, yıldızların ışığı kesilmesin diye. Kim bilebilirdi ki bir gün o çok sevdiğimiz gökyüzüne sürgüne gideceğimizi.
Teknolojide bu kadar ileri gitmemiz sadece bizim değil, dünyanın da sonunu getirdi. Ve dünyanın dengesi alt üst oldu. Ekseni yerle bir olan dünya alev topuna döndü. Bizi saran acımasız alevlerden göğe sığındık. Üç dev ana gemi taşıdı halkımızı sığınağa. Geride kalanlar için sadece dua edebildik. Dünya yaşanılmaz haldeydi. Yuvamızın kendini iyileştirebilmesini bekleyebilmek için bedenlerimizi dev salonlarda dondurarak uykuya yatırdık. Ama ters giden bir şeyler olmuştu. Planlanandan uzun sürdü bu uyku. Bu kadar uzun süreli işleme maruz kalan çoğu kişi telef oldu. Sağlıklı bir şekilde uyuyabilenlerse acı bir gerçekle yüzleşmek zorunda kaldı. Artık dünya bizim dünyamız değildi. Geride kalanlar bir şekilde yaşamanın yolunu bulmuş, yaşamı devam ettirmişlerdi. Bizim kültürümüzden sayısız medeniyetler çıkarmışlardı. Ama aradan geçen binlerce yıldan sonra onları bizden kabul etmedik ve bizden olmayanlar yuvamızda barınamazdı. Savaşabilecek gençlerin zihinlerine, istila edeceği ülke ve kültüre göre bir savaş simülasyonu yüklendi. Bu testin en zor kısmı, en büyük savaşçımız olan kralımıza karşı verdiğimiz mücadeleydi. Yani benim aptalca cellat dediğim adam, benim kralım ve kadim dostumdu. Ben Sargon. Mu Güneş İmparatorluğu komutanıyım. Testi geçen savaşçılarımızla hareket ediyor, kralımızın verdiği emri uyguluyorum. Dönüşümüzün milyarlarca masum insanın canına mal olacağını bilsem dahi, bu yolu izlemek bizim kutsal görevimiz. Günahlarımı unutturmak için kendime şunu söylüyorum. Bu bir istila değil, yuvaya dönüş.